Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi kolay ve şık duran bir model. Rahatlıkla da yapabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben modeli dört renk yaptım. Çimenli yeşil yaptım. Şu küçük pırpırları da eflatun, sarı ve beyaz yaptım arkadaşlar. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Çok kolay ve rahat bir model. Evet arkadaşlar, beş zincir çekiyorum. Şu beş oldu. Bir kez doladıktan sonra tığ batıda aynı kutucuğa giriş yapıyorum. iki iki çekip ikili bir trabzan yaptım ve tekrar beş zincir. Bir kez doladım ve yaptığım şu kutucuğun içine giriş yapıyorum. Yine iki iki çekip kapattım. Tekrar beş zincir. Bir kez doladım. Yine son yaptığım kutucuğun içine giriş yapıyorum. iki iki çekip kapattım. Tekrar beş zincir, bir kez doladım ve kutucuğun içine giriş yapıyorum. iki iki çekip kapattım. Yine beş zincir. Bir kez doladım, kutucuğa giriş yapıp iki iki çekip kapattım. Yine beş zincir. Bir kez doladım. Ard arda yedi tane yapacağım böyle. iki dört altı oldu. Yine beş zincir. Bir kez doladım ve kutucuğa giriş yapıp iki iki çekip kapattım arkadaşlar. bir iki tığ batıda bir iki üç. Kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şöyle gördüğünüz gibi ben buna kafes diyorum. Kafes, ilk kafesi oluşturmuş oldum. Ve şimdi bir iki üç zincir çekip hemen sıradakine batıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra yine beş zincir çekip bir kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yapıyorum. Tığ batıda ve iki iki çekip kapattım. Ardından tekrar beş zincir, bir kez doladım ve işlem aynı arkadaşlar. Son yaptığım kutucuğa beş zincir çekip bir kez doluyorum. Giriş yapıp ikili trabzan yapıyorum. Ard arda yedi tane yapacağım böyle. Ve bu dört oldu. Ve bu beş, altı, Ve bu yedi oldu arkadaşlar. Yine tığ batıda bir, iki, üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım ve bir, iki, üç zincir çekip hemen sıradakine battım ve sık iğne ile kapattım. Ve işlem aynı, yine beşer zincir çektikten sonra bir kez dolayıp aynı kutucuğa giriş yapıp ikili trabzan yapıyorum. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere bu araya yerleştirdiğim pırpırları anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle ve tığ batıda şöyle bir, iki, üç kutucu, kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapmıştım. Şimdi ortadakine giriş yapıyorum. Birinciyi boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve şöyle sık iğne ile ipimi buraya sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yere giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrar beş zincir ve yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine beş zincir ve yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar beş zincir, beş tane yapacağım böyle. Pardon, dört tane. beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Her birine şöyle iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarıyı yapmış oldum. Araya sarıyı yerleştirip diğer renklerle devam ettim ben. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz, sevdiğiniz renklerle. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi beyazı da anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ben şimdi beyazı da anlatacağım. Beyaz da yine aynı. Şöyle tığ batıda üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp kafesi oluşturmuştum. Şimdi ortadakine giriş yapacağım. bir, iki, üç tane boş var. Ortadakine giriş yapıyorum. Ve ip buraya sık iğne ile sabitledikten sonra beşer zincir çekerek dört tane pırpır yapıyorum. İşlem aynı. Böyle oluyor. Ortaya yerleştirdiğim pırpırlar. Evet arkadaşlar, beş zincir çekiyorum ve kapatıyorum. beş zincir giriş yapıp kapatıyorum arkadaşlar. Ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimiz bu kadar. Hemen ters çevirdim ve ipimi yakıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.